Herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. İyi değilseniz de umarım ben iyi gelebilirim. İnşallah. Bugün de yine izleyene özel bir fal bakacağım. Genel görüp hissettiklerimi aktaracağım. En doğru bilginin bana akmasına niyet ediyorum ve benim üstümden ihtiyacı olan herkese şifalar aksın diyorum. Sizler de beni izlerken kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle bana destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet, başlayalım. No. <laughs> Yani oldukça <laughs> enteresan şeyler çıkmış. Evet, şöyle bir yerden başlayalım. Şöyle dursun, sürekli elimde evirip çevirmek istemiyorum. Evet, bir yerden başlayalım bakalım. Ne güzel çıkmış kalbiniz ama ne kadar ters bir şekilde çıkmış. Bakın şimdi burada e, bir şey duyacaksınız ama bu biraz dolaylı. Yani ikinci ağızdan, ikinci kişiden alacaksınız haberi. Direkt muhatabın kendisinden değil, e, olayla ilgili başka birinden haber almak. Muhatabın direkt kendisi, yani olayı direkt yaşadığınız kişiden alamadığınız için o haberi biraz böyle acaba doğru mu söylüyor diye düşüneceksiniz. Düşünmelisiniz de bence. Haber böyle renk değiştirerek gelebilir size, bilerek ya da saptırılarak anlatabilir. Aslında anlatan kişinin niyeti kötü değil. Siz üzülmeyin diye belki biraz daha böyle sabote ederek anlatabilir veya bunu yapan siz de olabilirsiniz. Dolaylı olarak birine haber veriyorsunuz. Ee, aynı şey yani. Ya sizin başınıza geliyor ya siz yapıyorsunuz. Öyle bir haberleşme var. Şimdi burada bir yol var. Bir insan hmm, hayatında bir şey değiştiriyor ama o yol böyle sıradan bir yolculuk değil. Hani başka şeylere vesile olacak bir yolculuk. Sanki böyle ruhunuz da arınıyor. Bir şeyleri öğreniyorsunuz. Bazı gerçekler ortaya çıkıyor ama temiz bir dönüşüm var. Hani böyle ah vah diyeceğiniz bir durum değil ama derin, temiz, belki de böyle majör dediğim değişiklikler yaşanacak o yolculukta. Temiz bir alanda çıkmış. Güzel bir dönem. Ama bu aralar mesela burada da bir ayna gibi, dev bir ayna gibi bir şey çıkmış. Üst üste büyüklü küçüklü gibi. Ee, açık temiz alanda olması güzel anlamda. Yani belki de bu dönem muhatap olduğunuz insanlar, özellikle de sevdiğiniz insanlar, bağ kurduğunuz kişiler, aileniz, akrabalarınız vesaire sanki sizlere birer ayna olacak. Yani kimi size ruhunuzu, kimi nefretinizi, kimi şeytanınızı aynalayacak. Hani o anlamda vesveseler de var zaten. Ruhunuzu aynalayacak şeyler yaşayacaksınız. İyi ve kötü. İşte bu noktada belki yüzleşmek, belki ayırt etmek e, iyi hissettirebilir.
Yani derin bir dönüşüm var. E, farkında olmadığınız şeyler ortaya çıkacak. Kim ne ektiyse onu biçecek. Hani anlatabiliyor muyum? O anlamda e, büyük adımlar atılacak. Köklü değişimler var burada. İnandığınız, inanmadığınız kadersel etkileşimler ve çok daha fazlası değişiyor, dönüşüyor özetle. Ama her şey daha da yoluna giriyor sanki. Daha da yoluna girsin diye bir şeyler. O çıkmazları yaşayacaksınız. Yani ufak tefek sıkıntılar var. Onlar da zaten şu an uğraştığınız sıkıntılar. Onların çözümüyle ilgili bir şeylerin ortaya çıkması sizin de yapacağınız hamle gibi düşünün bunu. Yani anlatabildim inşallah. Evet, ne kadar güzel bir balık çıkmış, böyle kıvrılmış, çok güzel. Ee, ama burada bir insan da o balığa kısmete, yani o kısmete arkasına dönmüş. Biraz da böyle iki büklüm olmuş gibi yan duruyor, yani böyle kambur gibi. Aslında üzgün gibi de, mutsuz gibi de e, arkasına dönmüş bir kısmete. Yani istemeye istemeye bir ilişkiyi sonlandırmış ya da sonlandıracak olabilir. Karşı tarafın ondan beklentisi var fakat onun da karşı taraftan beklentisi zaten olmuş da beklentisini alamadığı için gidiyor. Sanki biri birinden vazgeçiyor gibi çıkmış. Mecburi bir vazgeçiş gibi, istemeye istemeye vazgeçiyor gibi. Şu kişi ben erkeğe benzettim ama hani kadın da olabilir tabii ki. Yani hayırlısı öyleymiş, boş vereceğiz. Yapacak bir şey yok, hayat devam ediyor. Şimdi burada tertemiz bir şey çıkmış. Bakın, tertemiz bir niyetiniz var, bir dileğiniz var. Şu alanda böyle altta Alaaddin'in sihirli lambası gibi bir şey çıkmış. Ucu da değişik görünüyor. Yani orada siz bir şey istemişsiniz, hayattan bir şey dilemişsiniz. Cin gibi de burada da çıkmış. Hani Alaaddin'in sihirli lambasındaki cin var ya, resmen o yani. Ama elinde bir şey var. Bakın gördünüz mü? Elinde bir şey var. Size doğru uzatıyor böyle, al diyor. Ama siz dilek dilemeden onu vermişsiniz. Sen sus diyor. Sen bir şey isteme. Hayırlı şeyler <laughs> istemiyorsun çünkü diyor herhalde. Ya da hani sistem biliyor ya bunun doğrusunu. Ee, size doğru uzatıyor. Diyor ki bunu al. Bu senin için hayırlı. Senin için iyi olan bu diyor ve size bir şey sunuyor. Yani çok yakında büyük güzel bir fırsatla karşılaşacaksınız. Bunu biraz yadırgayabilir, biraz şaşırabilirsiniz ama çok güzel bir fırsat, belki de bir mucize. Kendi mucizenizi elinizde tutuyorsunuz ama farkında değilsiniz. Ben buna ne yapacağım der gibi bakıyorsunuz. Yani o çok muhteşem bir şey. Belli bir süre sonra ortaya çıktığında da zaten ne demek istediğimi çok da iyi anlayacaksınız. Öyle söyleyebilirim. Yani küçük küçük bir sürü desen çıkmış. Ne kadar farklı farklı desenler çıkmış. Desen desen. Burada bir gözümüz çıkmış yine. Gözü olanın gözü çıksın diyelim artık. Aa ne diyelim yani. Neyse, orayı hiç yorumlamayacağım. Tatsız. E, kurşun döktürebiliyorsanız döktürün vallahi ya. Kazadan, beladan, kötülüklerden, e, böyle absürt şeylerden, üst üste gelen tersliklerden kurtulmak için bu İyi bir şeydir. Bunları yaşayan varsa şayet, yaşıyorsanız bunu yapın çünkü derin bir göz çıkmış. E ben de bunu içerken kolektife e, hayır olsun diye hani o şekilde tersten böyle içe doğru kapatıyorum. Tüm herkesin hayrına olsun diye. O yüzden bu sadece e, bendeki gözü tasvir etmiyor. Yani bu genel bir yorum. O yüzden imkanınız varsa kurşun döktürün, negatif enerjilerden arının. Buradaki küçük küçük desenleri de nasıl yorumlasam birleşince bir anlam arz ediyor ama ayrı ayrı yerlerde çıkmış. Hani onları sizin birleştirmeniz lazım. Sanki hayatınızda e, olup biten şeyler var belki de. Küçük küçük ne alaka ya, bu ne alaka, ben şimdi bunu niye yaşadım, niye şimdi böyle bir şey oldu gibi dediğiniz küçük küçük, tek başına anlamsız ama birleşince anlamlı olan şeyler olabilir. Rüyalar mesela bu ara çok dikkat edilsin. Böyle e, küçük, basit ama anlamı olan e, rüyalara görebilirsiniz. Yani uyarı niteliğinde rüyalar olabilir. Bilinçaltı size mesaj veriyor olabilir. Bu ve benzeri şeylere dikkat edin. Çünkü bu desenler bir araya gelince anlamlı. Yani büyük resmi görmeniz lazım. Anlatabiliyor muyum? Büyük resmi görürseniz daha güzel ilerleyeceksiniz. G harfi görüyorum. L harfi görüyorum. Bir de Y harfi. Giresun diyelim. Lale diyelim. Bir de yağmurun iyesi diyelim. Bir kadın muhtemelen bu. Biraz da balık etli diyelim. Yüzü böyle oval çıkmış. Yuvarlak yüzlü bir kadın. Bir erkekle ilgili ciddi bir sıkıntısı var ama artık o kendi yarattığı problemin mağduru olmuş resmen bu kadın arkadaşım. Yani ya yanlış bir şeyi bekliyor, ya yanlış bir şey istiyor ya da hani o kadar çok yanlış bir yerde bekliyor ki oradan bir şey çıkmaz arkadaşım. Hani tamam sen beklemeye devam et böyle ama bir şey çıkmayacak. Yani yanlış yerde yanlış insanı bekliyorsun. O insan gitmiş. Gitmiş gelmeyecek. Gelse de eskisi gibi olmayacak. Anlatabildim umarım. Dikkat et yani. Kendini düşün, kendine odaklan. Enerjini olmasını istediğin başka şeylere ver. Hayat bitmedi, devam ediyor. O olmayacak demek ki, olmayacaksa senin için de hayırlısı değildir arkadaşım. Kendini boşuna üzme derim ben. Sıkıntıdan da şişmiş böyle. Hani o kadar şey patlayacak gibi çıkmış. Ciddi bir sıkıntısı var ve kafasında kura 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 artık dualar mı ediyor? Yani ne yapıyorsa bir şeyler de yapıyor yani. Her ne yapıyorsan yapma arkadaşım. İyi şeyler yapmıyorsun çünkü gördüğüm kadarıyla. Deşmek de istemiyorum orayı. Ee, sen beni anladın bence. Şimdi A harfi görüyorum. Kocaman, güzel, temiz bir alanda. Elinde de bayrak tutuyor. Ee, acaba bu resmi bir haberse beklediğiniz bir haberi bu A harfli bir insandan alacak olabilir misiniz? Hemen yolun ağzında tertemiz çok güzel bir haberiniz var, size doğru geliyor.
Burada birine karşı tepkili olduğunuzu görüyorum. Kızgın gibi, sinirli gibisiniz. Aşağıya doğru çıkmış. Böyle her an üstüne atlayabilirsiniz. Panter gibi çıkmışsınız. Daha fazlası hatta, yani soğumayan bir duygu var içinizde. Bir türlü soğumuyor. Üstünden bir gün geçiyor, iki gün geçiyor. Şey, hep aynı, aynı duyguya sahipsiniz o insana karşı. O da sizden biraz çekiniyor. Muhtemelen haklı olduğunuzu biliyor. Ondan da olabilir. Ee, bu ilişki bir kadınla da olabilir, bir erkekle de olabilir, bir hemcinsinizle, yani artık kimleyse bu ilişki, bu ters bir ilişki. Denge bozulmuş orada. Yeniden aynı samimiyeti kurmak, aynı dostluğu, aynı birlikteliği kurmak çok zor görünüyor. Sarsılmış bir kere temelinden. O yüzden e, vazgeçmek, sınır çizmek, o insanla görüşmemek sanki daha sağlıklı gibi görünüyor canlar. Haberiniz olsun. Büyük bir kısmet var. Büyük beklenen bir para var mı acaba? Bir erkek. E, başına da böyle taç gibi bir şey çıkmış. Sonunda ya diye. Yani ne kadar seviniyor. Tertemiz bakın bir erkek suratı. Önü ne kadar aydınlık. Kafasında da küçük bir taç çıkmış. Şimdi böyle yaklaştırınca görünmüyor ama şey, kral tacı gibi çıkmış. Güçleniyor. Bir erkek bir güç elde ediyor. Bu bir para olabilir. Bu bir iş olabilir. İşte terfi olabilir. Yeni işe giriyor olabilir ve güçleniyor olabilir. Önü açılıyor. Bir erkeğin önü açılıyor. Artık hak etmiş çünkü çabalarının karşılığını alıyor. Ee, uzun süredir düşündüğü, uğraş verdiği bir konunun karşılığını alıyor. Onunla birlikte onun adına da sevinen burada bir kadın e, görüyorum. Çok mutlu, güzel bir sevinç yaşıyorlar. E, başka bir tarafta hamile bir insan çıkmış ama hamileliğiyle ilgili sıkıntısı var. Yani gelecek kaygısı olabilir örneğin çocuğuyla ilgili ya da çocuğun sağlıksal bir gelişim problemi olabilir, onunla ilgili bir sıkıntısı. Bu her neyse bu sıkıntı boşa çıkıyor. Haberiniz olsun. Hiç sıkmayın o güzel canınızı. Boşa çıkan bir sıkıntı var. Ee, şurada aşağıya doğru süzülmüş. Ee, ertelediğiniz bir şey mi var? Başka sebeplerle de ertelenmiş olabilir. Siz de ertelemiş olabilirsiniz. Yani bir durum var, bir şey olacakmış ama ertelenmiş onun tarihi. Sekizli bir tarihte nihayet o, o gerçekleşiyor. Büyük bir oh çekiyorsunuz, derin bir rahatlama. Sonunda ya diyorsunuz böyle. <laughs> Ayrıca şu uzun tren gibi böyle üstünde bir sürü vesvese, insanlar, küçük küçük harfler, sayılar, yazılar olan böyle büyük bir trenin içinde sanki ne kadar olumsuzluk varsa burada böyle sıralanmış, yol sırası olmuş yani resmen. Hepsi gidiyor hanenizin dışına, az kalmış. Tüm olumsuzluklar sizden uzaklaşarak gidiyor. Gitsinler zaten, git. Kış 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 kış. Hadi. Hadi. <laughs> Gidin. <laughs> Kovaladım. Merak etmeyin, çok yakında tüm sıkıntılar gidiyor. Çünkü ben kovaladım hepsini.
Evet, şöyle yapsam. Akarsa iyidir, akmazsa nasip buymuş. Ay güzel çıktı. Bir dakika. Hmm. Ortaklı iş yapanlar var mı? İkinci şahıslarla ilgili para bekleyen var mı? Biraz sıkıntılı gibi görünüyor altı ama sonunda istediğiniz olacak. Hani istediğiniz olurken de bazı insanlara güveniniz sarsılabilir. Bazı insanların duygu durumunda sizde değişiklikler yaşanabilir. Bir denge e, şaşıyor, sizi biraz rahatsız ediyor. Ufak bir sıkıntı var ama onun arkasında evet istediğiniz gibi oluyor. Bir filin, bu bir fil kafası, hortumu çıkmamış ama gözü çıkmış. Kafası fil. Kocaman E harfi çıkmış.